Evet şimdi. Böyle sırayla koy. Tamam mı? Bak benim böyle sıralı koy. Bu tarafa doğru. Hah. Al sen koy. Ben. Bir de o tarafa koy. Bak. Bunları da şu tarafa koy başına. Böyle benim gibi. tamam mı? Evet, evet. Biraz daha yukarı, biraz daha yukarı ittir. Tamam, çok güzel yaptın. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا سيد القرآن الحكيم. من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر ابائهم فهم غافلون لقد حق القول على اكثرهم فهم لا يؤمنون انا جعلنا فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فصواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم. La şeyin ahsaynahu fi imamin mubin Bismillahirrahmanirrahim Kul huwallahu ehad Allahus samed lam yalid ve lem yulad ve lem yekun lehuv kufuven ehad Bismillahirrahmanirrahim Kul rahmani r-Rahim. Kullu Allahu ahd. Allahu samet. Lem yelit ve lem yulen. Ve lem yekullu kullu kufun ahd. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Allahu ahd. Allahu samet. Lem yelid ve lem ve lem lehü Allahü ekber Allahü Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim Malik Yevmiddin İyyâke ne'abudu ve iyyâke neste'in İhdine sıradal müstegîm Sıradal lezîne en'amte aleyhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون Hülaik Allah'dan bir Rabb'ihim ve Hülaik ve Hülaik'e hümlü müflühun. Sana Kullahu'l Azim. Subhan Rabbi Karabbi'l Azze'ti Amma yasifun. Ve Selamun'ü Al Murseelin. والحمد لله رب العالمين آمين آمين أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلهي يا ربي إلهي يا ربي سنة صنصوص حمد سنالاري كي جيهن سفر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وآلنا و سلاة وسلام Ya Rabbi okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvelen bizzat fahir kainat Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin temiz, bak, mutahhar, mücella ruhu şeriflerine acizan olarak edilirik sen vasıl eyle ya Rabbi. <laughs> peygamber Efendimizin alinin, ashabının, ashabının ruhlarına, Adem aleyhisselamdan Muhammed Mustafa ve ona kadar gelmiş geçmiş bütün peygamber izanın ruhlarına, Onlarla birlikte iman etmiş, dini, mümin, İslam'ı yaşamış, yaşatmış ebe ecdadımızın ruhlarına hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbenâ ya ilahel alemin şu anda bulunduğumuz, kabri başında bulunduğumuz muhsin başkanımızın ruhuna hediye sen vasıl eyle ya Rabbi. Haceddin Sultan Veli ve bu menünün, kabristanda mektup bulunan kardeşlerimin ruhuna. Tüm ehli İslam'ın, ehli imanın, ehli Kur'an'ın ruhlarına ayrı ayrı hediye edersem vasıl eyle ya Rabbi. Amin. Şu anda el açıp amin diyen kardeşlerimizin de ahirete gittiği haleden yakın akrabalık, ufalatın ruhlarına hediye edersem vasıl ile ya Rabbi. Amin. Kabillerini kur, nur makamlarını âli eyle cennet eyle. Amin. Peygamber Efendimize komşu eyle. Amin. Onları ve bizleri Peygamber Efendimizin şefaatine nail olup Cennet ve cemalinle müşerref eyle Ya Rabbi. Amin. Bu vesileyle hasta müminlere şifa, dertli müminlere deva, borçlu müminlere ödeme kolaylıkları ihsan eyle Ya Rabbi. Amin. Ya Rabbena Ya İlahel Alemin. Dünyanın dört bir yanında başta Gazze ve Filistin olmak üzere. Kardeşlerimiz zulme maruz kalmış bulunmaktadır. Onları bir an önce o zulümden, o sıkıntılardan kurtar, Amin. kurtar, kurtar Amin. Ya Rabbi. Kurtar Ya Rabbi, kurtar Ya Rabbi. Onlara o zulümleri, reva görenleri kahhar ismi şerifimle kahri perişan eyle Ya Rabbi. Kendi zulümlerini, kendi hilelerini, kendi tuzaklarını, kendi kötülüklerini kendi başlarına çevir Ya Rabbi. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi bilelebet payidar eyle Ya Rabbi okunmakta olan ezanlarımızı dindirtme bayrağımızı indirtme amin. vatanımızı bölgütme ya rabbi amin. bu aziz cennet vatan ilelebet kardeşçe yaşamayı bizlere nasip eyle ya rabbi amin es selamü aleyke ya resulallah es salatu vesselam aleyke ya habiballah es salatu vesselam aleyke ya seyid el evvelin ve el akhirin ve selamun alel mursalin elhamdülillahi rabbil âlemin el fatiha Teşekkür ederiz hocam. Ağzına teşekkür sağlık. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Tekrar mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bayramımız mübarek olsun. Allah nice bayramlara, sağlıkla, mutlulukla, afiyetle, huzur ve barış içerisinde eriştirsin inşallah. Biliyorsunuz e, yani 4 önce ayın 30'u beş gün önce rahmetli şeyi <laughs> başkanımızın şehadetinin 16. sene devriyesiydi. Ee, yine biz buradaydık, kabri başındaydık. Kendisini e, bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla, e, dualarla, tekbirlerle yad ettik. E, hem kabri başında yad ettik, hem biliyorsunuz bir gün sonra Sivas'ta e, hem diğer şehitlerimizi, e, şehit Musum Başkanımızın annesini, babasını, Onları da yad ettik. Güzel bir program oldu. Sivas'ta bin Sivaslı kardeşimizin katıldığı bir iftar programında, iftar öncesi, iftarda yine Muhsin Başkanımızı yad ettik. Peşine İstanbul'da, Bursa'da, Denizli'de, Samsun'da, efendim Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinde, Balkanlarda, Kerkük'te yad ettik. En son biliyorsunuz şehit ailelerimizle Bursa'da bir araya geldik. Ben tekrar başta şehit Musim Başkanımız olmak üzere onunla birlikte hayatını kaybeden şehitlerimizi ve tüm vatan için, millet için, din, devlet için şehit olan tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Allah şehitlerimizden razı olsun. Ordumuzu mansur ve muzaffer eylesin diyorum. Amin. Tekrar ruhları için El Fatiha. Allah.